Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agario ikinci bölümüne devam ediyoruz. Diyecek bir şey çok var aslında lan. Anam bacım. Anam gözüm yanıyor, bir dakika lan. Nerede lan bu? Buradaymış. 21 abone olduk. Çok güzel oldu. Her şey bir anda oldu valla. Haberimiz yoktu, bir şey bilmiyorduk. Hop bir anda çat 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 diye olmuşuz. Şimdiki hedefimiz 30 abone ve üstü inşallah. Anam babam. Bu arada Metin 2 ikinci bölüm yarın atacağım. Düşündüm nasıl atsam diye. Aklıma şey geldi. Tek çaremiz. Çünkü PvP olmuyor ya. Denedim denedim girmiyor. Şimdi PvP server oynuyoruz Agario'da. Yaklaşık 10 dakika civarı bir şey olacak bu da. Anam babam aldık bunu. 6.'yız. Anam gel lan sen de bu bir geldik, tamam bunu da aldık. Şimdi bugün inşallah güzel bir şey yaparız. Bu arada anam babam abi yapma abi, adamsın abi, lütfen abi, adamsın abi. Anam babam Allah, son noktaya gelmişiz ya. Son noktada da olmaz ki bu ya. Ayıptır, günahtır ya. Bir dakika ya. Tamam ya, geldim ya. Ay ben böyle yapacağınız şey. Tam da yerine buldu adamı bak. Bu arada ben biliyorsunuz kanalımıza Emre diye bir katıldı. Bizim Eren'in arkadaşı. Eren Güler'in. Anam babam. Ben Eren Yıldız Tekin'im de. Bir dakika lan, bu salaktan kaçalım. Anam babam baba abi yapma abi, adamsın abi. Abi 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 gelme abi abi. Oh, bir git sen. Şimdi birini almamız lazım ya. Ay ananı ya. Bacını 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 bacını. Ananı. Şu top olan nasıl gitmiş oralara? Ay ananı yiyeceğim ya. İnşallah bölünmez. Bölünmezse işimiz tamamdır. Ama bölünürse zıkkayı yedik diyecektim de. O geçeli çok oldu. Gel lan gel gel gel. Yer miyim bunu? Yerim yerim ya. Yerim herhalde ya. Anam bu bir yedi ya. Bu bir benim adamımdı ya. Onu ben yiyecektim ya dostum. Oh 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 ah. Bir anda adam önüme çıktı. Anam ama bunlardan kaç, bunlardan kaç. Bunlar bizi hoppala yapar, öper, geçer, diktir diktir. Nokta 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 baby istasyon. Ananı bacını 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 kanı kanı kanı. Oh gitti. Tamamdır. Bu arada 21 aboneyiz. Hafta sonu Güzel bir kamera falan alırsam. Şu an kamera olmadığı için mikrofonla sadece konuşmalı çekiyorum. Hay. Ondan dolayı şu an çirkiniz biraz. Zaten daha en sonki vlogumuzu izlemeniz lazımdı ama Allah belanı ya. Ya da salla ya, ama ben bir Rainbow kolay çirkindir o ya. Ben bunu ya da bir girelim bakalım ya. Belki iyi oynarız ya. Anam babam bu ne lan? Adamın içinde doğduk yemin ederim. Şu gonebok bizi var ya öpecek gibi duruyor ama. Bir dakika ya, biz şurada güzel bir odaya giremedik ya. Anam başını. Kaç lan, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Geliyorlar. Oğlum bunlar sülalece geliyor ya. Anam babam babam anam biz bunları yemişiz ya. Anam babam bölünürse boku yedik. En azından bir parçasını yiyecek kadar büyümüşüz. Bir parçasını dediğim de şu kadarcık bir şey ya. Skorumuz bile 25. Neyse. Şu Doke de her bokta oynuyor ya. Bir dakika değiştireceğim. VS'ye girdik. Takım vs en sevdiğimdir. Bir dakika. Tamam. Da. Bu adam bizi öpecek gibi geliyor arkadan. Ya da Wolf Team mi çekeyim, Metin 2 mi? Hala düşünüyorum ya. Şu ne kardeşim? Herhalde Wolf Team çekerim. Bla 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 bla. Anam biz yeşiliz de bu kırmızılar bizi anamızı öpmüş yani. Biz şimdi bunları yenme ihtimalimiz %5 gibi bir şey. Zaten o kırmızı olan o O mudur, B midir, C midir artık bilmiyorum. Haritanın tamamını kaplıyor ya. He he yapıyor bize böyle. Gel lan troll. Trolleyeceğim seni. Anam babam babam anam bu kastı ya. He he. Senin ağzına vereceğim. Gel buraya. Gel lan. Lan kaçma lan. Başkasının öleceğine bana öl gitsin ya. Başkasının öleceğine bana öl dostum. Anam bari seni yeseydim ya. Aa yemedik. Kırım anam. Anam git oraya git git git. Ya da gitme vazgeçtim. Egze. Egze. Egze ise egze. Bize ne yok. Yeşiller de en kötü yeşiller ya. Maviler de hadi yavaştan salaktan geliyor. Şöyle bir şeyler oluyor onlara da. Hamik. Ha anam ya. Öküz ya. Bak klavyeyi kırıyordum. Bir anda önüme çıktı ya. Nasıl çıktı ya? Ay bacını. Ezik olma. Efsane ol. Çok komediyim ben. Yani bacını ya.
Neyse. Bu anam doge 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 dog. Dog nedir? Dog koysa olmayacak değil mi? Anam! La onu ben yiyecektim la köfte. O bizi öldürmedi. Neyse. Şimdi birazdan ya da birazdan değil de. Gene çekerim herhalde. Wolf Team videosu daha güzel olur değil mi ya? Aa yeşiller salaktan salaktan büyük. Anam baba! Abi. O adam benim için bölünmez zaten ya herhalde. Bölünürse günahtır, ayıptır. Hani bir tane şu kadarcık SneekCak Tr yazan şey mi yiyeceksin? Yemin ederim hamik midir mamik midir? Oo yedik. Hadi gel sen de ye. Onu yeseydim güzel olurdu bak. Salaktan büyüyorduk o yeşil yerde ya. 82 anam babam mum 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 mum. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin, ben onları yiyeceğim. Size söz vermemiştim. Hadi yeşiller, hadi yeşiller. Fuck you. Anam fuck you besliyoruz. Lan? Lan sen nerede? Anam bacım. Kardeş. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Aa, vallahi da. Yok, o bana ölmeye çalışıyor. Heh. Sonunda ikimiz de ben onu yemeye başardım, o ölmeye başardı. Hedefini anlamadım adamın. Ezik olma, efsane ol. Tamam, bunu yiyeceğiz. Kararımı verdim. İnşallah. Aha baba. Ya al işte aşağı bir şey yazıyorduk yanlışlıkla. Aha babam. <laughs> Anam. Anam. Adam yeşilin içinden yedi be. Ya yeşillerde hayatta kalan tek ben miyim kardeş ya? 94 puanla neler yaptım ben ya? He he. Ya Kano gel sen. Hop sen de. İnşallah bugün sen de geleceksin. Hoppala geldi. Hoppala geldi maşallah bugün de. Anam babam abi ya. Ölmek istemiyorum bak o kadar. Zaten emekle büyüdüm. Kırmızılar öküz gibi anlıyorum da. Biraz da yarısını bana verseydin. Seni seçtim, Pikachu yapabilirdim. Enderman. Aa, aklıma Enderman deyince de Minecraft geldi be. Minecraft. Minecraft'ta oynayacağız da. Minecraft'ın Game of Modusuyla başlayacağız. Bildiğiniz üzere Game of Mods da harika bir şey ya. Anam anam yeşiller büyüyor, yaşasın zafer. Anam gel lan buraya, yarım ben seni. Yarım ben seni. Anam bu yeşil, tamam sorun yok. Yarı yarıya paylaştık. Yeşil mi kırmızı mı kapışıyorlar. Ve ben yendim, yaşasın. <laughs> Şaka yapmıştım.
Anam anam. Şu team'i ben yerim ya. Ya bok yerim ben. Yeme ihtimali biziz. Anam anam yem onu, yerim seni. Yem anam. Allah belanı ya. Allah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi neyse. Şöyle diyelim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hiçbir şeyi unutmayın. Hoşçakalın.